O zamana kadarki en büyük katedral Ayasofya'ymış. Ancak Sevilla Katedrali yapıldıktan sonra bu ünvanı Ayasofya'nın elinden almış.
Erkan, İspanya'nın kaç şehrini gezdin?
İspanya'da Endülüs bölgesine gittim. Sırasıyla Sevilla, Malaga, Cadiz, Ronda, Kurtuba ve Granada şehirlerini gezdim.
Bu altı şehri kaç günde gezdin?
altı şehri sekiz günde gezdim.
İspanya'da dikkatini çeken bir şey oldu mu?
Endülüs bölgesi İslam'la yoğrulmuş bir bölge olduğu için insanların huyu, suyu gayet iyiydi ve güzeldi.
Seni en çok etkileyen yer neresi oldu?
Beni en çok etkileyen yer tabii ki de Elhamra Sarayı'ydı. Eşsiz bir güzellikti.
İspanya'ya gitmeden önce keşke bunu önceden bilseydim dediğin bir şey oldu mu?
Evet oldu. Sevilla Katedrali Ayasofya Katedrali'nden daha büyükmüş. O zamana kadarki en büyük katedral Ayasofya'ymış. Ancak Sevilla Katedrali yapıldıktan sonra bu ünvanı Ayasofya'nın elinden almış ve Sevilla Katedrali'nin içinde ünlü kaşif Kristof Kolomb'un mezarı da var.
Mutlaka denenmesi gereken lezzetler neler?
Kesinlikle gazpacho. Bizim kültürümüze uzak, soğuk bir çorba. Sevebileceğimi hiç düşünmemiştim ancak çok çok lezzetliydi.
Takipçilerimize ne önerirsin?
İspanya'ya, Endülüs bölgesine kesinlikle gitmelerini öneriyorum. Elhamra Sarayı olsun, Kurtuba Camii olsun mükemmel yerler. İlime, sanata, edebiyata çok önem verilmiş bir yer. altı yüz binden fazla kitabın olduğu söyleniyor o dönem için. Ve Avrupa'nın en büyük kütüphanelerinde bile o dönem altı yüz kitap yok.
Teşekkürler Erkan.
Rica ederim.